2025 yılının ilk iki haftasında hepimizi müessir eden iki acı haber aldık. Türk halk ve arabesk müziğinin duayen ismi, şarkılarıyla gönül tellerimizi titreten Ferdi Tayfur'un vefatı sadece sanat camiamızı ve sevenlerini değil, milletçe hepimizi derinden üzmüştür. Mor güllerin kokusuna, yattım gönül uykusuna, al beni de asker eyle, sevenlerin ordusuna diyerek Anadolu'nun bağrı yanık gençlerinin duygularına tercüman olan merhum Ferdi Tayfur, kalbi ülkesi ve milleti için çarpan bir sanatçımızdı. Çok kıymetli bir söz ustasıydı. Kendisini bir kez daha rahmetle ve şükranla yad ediyor, ailesine, sevenlerine ve hayranlarına başsağlığı diliyorum. İkinci büyük kaybımız Anayasa ve Adalet Komisyonu Başkanımız, Amasya ve Ankara Milletvekilimiz Ahmet İyimaya. Kendisi beyefendi kişiliği, engin hukuk birikimi, kitaba, okumaya, araştırmaya merakı ve kendine has üslubuyla meclis çatısı altında ülkemize uzun yıllar hizmet etmiş müstesna bir isimdi. Bizi doğrudan insanlık için iyiden ayırma ya Rabbi diye duamızı yapıyoruz. Ahmet İyimaya kardeşimizi de burada rahmetle anarken camiamıza ve tüm ailesine başsağlığı diliyorum.